Hepinize merhaba arkadaşlar. Hacker kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyim. Oyun videosu çekemeyeceğim maalesef ki. Kendim ne desem anlayamadım ki. Kendim video çekeceğim daha çok sizin için arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bizim gelişip size her şeyi sunabilmem için lütfen aşağıda şurada çıkan şurada çıkan abone olma tuşuna basın. Şurada çıkan like atma tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Lütfen bu kanalı büyütelim. Lütfen büyütelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.